O öyle bir padişahtı ki düşmanları bile ona methiyeler dizmişti. Mesela Almanya'nın kurucusu Bismarck onun için dünya siyasetçilerinde 100 gram akıl varsa bunun 90 gramı Abdülhamit Han'da, 5 gramı bende, diğer 5 gramı da geri kalan dünya siyasetçilerindedir, diyor. Sultan II. Abdülhamit Han, Osmanlı Devleti'nin 34. padişahıydı. Osmanlı Devleti'ne 33 yıl hizmet etmişti. O düşmanlarıyla dünya sahnesinde eşsiz bir mücadele sergilerken, dedesi Yavuz Sultan Selim Han'ın türbedarı da dünya sahnesinde fakirlikle ilgili bir mücadele sergiliyordu. O her sabah kalkar, Yavuz Sultan Selim Han'ın türbesine giderdi. Eline süpürgesini alır, ortalığı dip bucak temizler, türbeyi halkın ziyaretine hazırlardı. Bu türbedar fakir bir insandı. Hem de hanımının karnı burnundaydı. O gün de her gün olduğu gibi yine türbeye doğru yola çıkacaktı. Hanımının kendisinden bir ricası vardı. Efendi, sen kiraz sever misin? Severim. İyi öyleyse. Akşama kiraz getir de yiyelim. Tamam, getireyim. Türbedar her gün olduğu gibi o gün de türbeye vardı. Eline süpürgeyi alıp avluyu süpürmeye başladı. Akşama kadar ziyaretçileri ağırlayıp uğurladı. Akşam olunca türbeyi kapatıp evine geldi. Çarşıda pazarda kiraz vardı ama kiraz alacak parası yoktu. Utana sıkıla kendi evinin kapısını vurdu. Hoş geldin efendi. Kiraz al demiştim, unuttun mu? Hanım, kirazı yarın alsak olur mu? Olur bey, olur. Olur da bir babaya hanımının isteğini yerine getirememek ne kadar dokunur. Bunu sen türbedara sor. Ertesi gün olur. Türbedar düşünceli bir halde türbenin yoluna koyulur. Ey fakir türbedar! Bak yine türbene geldin. Çıkar dert elbisesini, akşam eve giderken yine giyersin. Derdi kederi türbenin içine götürmemelisin. Akşama kadar edeple gelen lütufla gider dedin. Bu akşam da evine kiraz götüremedin. Bakalım hanımın kiraz sorunca ne diyeceksin?
Efendi hoş geldin. Yine mi kiraz getirmedin? Getiremedim. Ama inşallah yarın getiririm. Olur efendi. Ben de yarın yerim. Sağ ol ahiretlik. Teşekkür ederim. Türbedar ertesi gün yine türbe yoluna koyuldu. Fakir haline üzülüyordu. Süpürgeyi alıp süpürmeye başladı. Süpüre süpüre Yavuz Sultan Selim Han Gazi'nin sandukasının yanına vardı. Süpürgenin sapını sandukaya usulca tıklattı. Ey koca sultan, sen ki Yavuz Sultan Selim'sin. Zamanında cihanı titretmişsin. Kaç yıldır şu fakir halimle hizmetini görmekteyim. Ama bir himmetini görmedim. Hanım hamile oldu. Bir okka kiraz diye tutturdu. Kadıncağıza ayıp oldu. Ne olur himmet etsen sanki. Bak türbedarın mahcup oldu. Akşam yine kiraz sorulur. Onun elinde yine kiraz yoktur. Yine ertesi gün olmuştur. Türbe temizlenip ziyaret için hazırlanmıştır. Türbe kapısında bir fayton durur. Türbedar sen misin? Hayırdır beyim? Sultanımız sizi çağırıyor. Biz fakir bir türbedarız. Sultan bizi nereden bilir de çağırır? Gidelim kendisine sorarsınız. İyi, siz bilirsiniz. Türbedarın eli ayağına dolanır. Sultan Abdülhamit Han'ın karşısındadır. Dedem Yavuz Sultan Selim Han'ın türbedarı siz misiniz? Evet hünkârım. Söyle bakalım, dün dedemin türbesinde ne oldu? Bir şey olmadı hünkârım. Şimdi sana tekrar soruyorum. Dün dedemin türbesinde ne oldu? Türbedar heyecanla sandukaya vurduğu süpürgenin sapını hatırlar. Sultanım, hanım hamile, 3 gündür kiraz istiyor. Alamadım. En sonunda dün de elimdeki süpürgenin sapıyla sultanımızın sandukasına vurdum ve onun himmetini istedim. Şimdi durum anlaşıldı. Sen dün dedemin sandukasına vurmuşsun, o da sabaha kadar başıma vurdu. Sabaha kadar neden bizim türbedarımızla ilgilenmezsin diye sordu. Al şu bir kese altını, ihtiyaçların için kullan. Emredersiniz hünkârım. Allah razı olsun. Cümlemizden inşallah. Cümlemizden.
Ya Allah!